Merhaba arkadaşlar. Yine bir açılımla sizlerle birlikteyim. Umarım hepiniz iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınıza. Bugün aklımdaki kişi beni özlüyor mu diye soracağız kartlara. Önce enerjisine bakacağız aklınızdaki kişinin. Ruh hali ne durumda, neler ne meşgul, gündeminde neler var, kalbinde, aklında neler var, herhangi bir eylemde bulunacak mı? Hep birlikte onlara bakacağız arkadaşlar. Evet, lafı fazla uzatmadan hemen başlıyorum. Aklınızdaki kişileri düşünün, gözünün önünüzün önüne getirin ve onlar için niyet edin arkadaşlar. Evet, bakalım aklınızdaki kişinin, kolektifin aklındaki kişinin enerjisi ne durumda? Bugünlerde nelerle meşgul? Bu da gelmek istedi. Alalım. Arkadaşlar ailesiyle ilgili bir gündem olabilir. Aklınızdaki insanın mutlu aile ve dünya kartı bir arada geldi. Bakın bu kartın bir tarafı aydınlık, bir tarafı karanlık. Dünya kartı bize tamamlanmayı gösterir arkadaşlar. Bir dönemin bittiğini, bir sürecin artık tamamlandığını ve yeni bir döngünün başlayacağını gösterir. Ben burada şunu hissediyorum. Eğer aklınızdaki insanın bir ailesi var ise, kurulu bir düzeni var ise, şu an dışarıya karşı onu gayet güzel bir biçimde gösteriyor. Birlik, beraberlik içerisinde gösteriyor olabilir. Ama bu görünenin haricinde arka planda bazı şeyler bitmiş arkadaşlar. Artık bu döngü kapanmış, bu döngü bitmiş onunla alakalı. Fakat hala açıklayamamış olabilir, etrafa karşı sürdürüyor olabilir, resmi işlemlere başlayamamış olabilir. Fakat kendi kalbinde, içinde bitirmiş. Hiçbir şey göründüğü gibi değil, daha çok karanlık taraf ağır basıyor. Ben öyle bir enerji alıyorum kartlardan arkadaşlar. Mutlu bir birlikteliği varmış gibi gösteriyor. Evlilik olabilir, sevgilisi olabilir, aranıza başka insanlar girmiş olabilir veyahut da ailesiyle alakalı. Ailesini sizin önünüze geçirmiş olabilir. Onlarla mutlu mesut yaşıyorum, onların sözünü dinliyorum. Ne söylerlerse onu yapıyorum diyebilir ama artık bu dönem sona ermiş, bitmiş arkadaşlar. Yeni bir döngü başlayacak onun hayatında. Bununla ilgili uğraşları var şu anda. Biraz belki bunu bitirdiği için sizden, evliliği varsa evliliğini bitirdiyse, uzun süreli sizden sonra bir ilişkiye başladı, onunla bitirdiyse ve bazılarınız bundan haberdarsa sizden bunu yaptığı için övgü, takdir bekliyor olabilir arkadaşlar. Egosu yüksek bir insan olabilir bu. İşte senin için böyle bir fedakarlıkta bulundum. Senin için düzenimi bozdum. Bunun karşılığında beni takdir etmeni, övmeni bekliyorum diyen bir karakterde de olabilir.
Ve finansal sıkıntılar var gündeminde arkadaşlar. Maddi anlamda sıkıntılardan geçiyor bu insan. İşle alakalı sıkıntıları olabilir. Eğer bir boşanma söz konusu ise, buna karar verdiyse, henüz resmi işlemlere başlamamış olsa bile bu boşanmayla birlikte kayıplar vereceğinin bilincinde. Ama bunları göze almış görünüyor arkadaşlar. Çünkü kalbinde başka bir aşk var bu insanın. Bakın her şeye arkasını dönmüş bu kart. Kartların yönü de tarotta okurken çok önemli arkadaşlar. Özellikle tarotla ilgili eğitim alan arkadaşlar beni dinliyorsa bu kart finansal sıkıntılara da burada olan tüm hikayeye de arkasını dönmüş. Sadece kalbine odaklanmış. Diyor ki uğrunda neyi feda etmem gerekiyorsa gereksin. Ben seçimimi aşktan yana yapıyorum. Şu an kalbimdeki aşka odaklandım ve bütün bu sıkıntıların hepsine arkamı dönüyorum. Maddi sıkıntılardan geçecek olsam da, kurulu düzenimi feda etmek zorunda kalacak olsam da ben aşkı seçiyorum dediği enerjilerde arkadaşlar. Bunun akabinde de takdir edilmeyi, övülmeyi bekliyor. Dediğim gibi egosu yüksek bir insan olabilir aklınızdaki kişi. Enerjileri şu an bu durumda. Henüz boşanmak için bir eylemde bulunmamış olabilir ama bunun kararını vermiş. Çok yakında haberlerini alabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ailesiyle birlikte oturuyor ve onları sizin önünüze geçiriyorsa onlarla da arasındaki durumu sonlandırıp belki ayrı bir eve çıkacağı için finansal sıkıntılar çektiği bir dönemden geçiyor arkadaşlar. Kendi hayat durumunuza göre alın yorumları. Şimdi burada daha detaylı bakacağız. Enerjiler bu şekildeydi. Hatta şunu kaldıralım şöyle. Enerjisinde bunlar var. Peki aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Burada daha detaylı verir kartlar bize bilgileri. Aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Hali hazırda anın enerjisinde. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken şunu da hatırlatayım. Ben videolarıma 3 aylık 5 aylık süre için niyet etmiyorum ya da bir haftanın sonuna kadar falan diye. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz enerjiler o zaman çalışmaya başlasın diye niyet ediyorum arkadaşlar. Bir sene sonra bile gelip dinleseniz sizin için enerjiler o zaman çalışmaya başlayacaktır. Aklıma gelmişken bunu söylemek istedim. Evet, aklınızdaki kişinin gündeminde neler var? Evet.
Evet arkadaşlar, tam da enerjilerde geldiği gibi bu insan ilişkinizde araya üçüncü kişileri sokmuş olabilir arkadaşlar. Benim hissettiğim daha çok hayatına başka birisini aldığına dair ama öyle bir şey yaşamamış olanlarınız var ise araya işini de sokmuş olabilir. İşine daha çok değer vermiş, kıymet vermiş, sizi arka plana da atmış olabilir. Veyahut da ailesini ya da arkadaşlarını da üçüncü kişi faktörü olarak araya sokmuş, sizi hayatının ikinci planına almış, onların sözünü dinleyerek hareket etmiş olabilir arkadaşlar. Ve diyor bu kadersel bir süreçti. Ben sadece karşımdaki insanın kalbini kanatmadım. Böyle yaptığım için kendi kalbimi de kanattım. Ama bunları yaşamam gerektiğini düşünüyorum diyor arkadaşlar. Şu an biraz dengesi bozulmuş bu insanın. Şu an kendini sizden uzak tutuyor olabilir. Çünkü hayatında eğer kurulu bir düzeni var ise, bakın değnek dörtlüsü söz, nişan, evlilik, böyle resmi bir gündemi var ise ve bu gündemle alakalı ya da resmi adımlar atmak için harekete geçilmiş ise bu gündemle alakalı bir uzaklaşma görünüyor arkadaşlar. Dışarıya karşı ailesini mutluymuş gibi gösteriyor. Bakın değnek dörtlüsünün üzerine güneş kartı çıktı. Dışarıya karşı mutlu bir yuvası var, mutlu bir ailesi varmış gibi gösteriyor. Buradan da egosunun çok yüksek olduğunu ve el alemin lafına çok bakan bir kişilik olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Bu insan diyor ki zamanında yanlış bir seçim yaptım. Bu yaptığım seçimler bana korku getirdi, hayal kırıklığı getirdi, yaralandım yaptığım seçimle. Tamam, seni de yaraladım, aramıza başka insanları soktum. Belki evlendim seni bırakıp sana evlilik sözleri vermiştim. Çektim gittim başkasıyla evlendim. İkinizin arasında kararsız kaldım. O evlilik böyle maddi çıkarlar üzerine de kurulmuş olabilir. Yahut da bu evliliği yaparak seni de yandan benim hayatımda kalırsın diye düşünmüştüm. İkinizi birlikte götürürüm diye düşünmüştüm. Ama çok yanlış düşünmüşüm. Hem seni çok kırdım, çok acı çektirdim. Hem de bu süreçte kendim çok yara aldım. Kendi kabuğuma çekildim. Kendime böyle duvarlar ördüm insanlara karşı tekrar yara almamak için. Şimdi hem sana karşı yaptığım haksızlıkları telafi etmek istiyorum. Bakın telafi kartı var. Bu ikilemli durumdan çıkacağım diyor artık. Net kararlar aldım, gündeminde bu var. Henüz sana söylemedim çünkü dışarıya karşı henüz mutlu bir evliliğim, mutlu bir ilişkim varmış gibi gösteriyorum. Ama bizim aramızdaki denge çoktan bozuldu. Biz birbirimizden uzaklaştık. Hayatındaki insanlar şu an ayrı evlerde de kalıyor olabilirler arkadaşlar. Ama düğünlere, aile toplantılarına birlikte katılıyorlardır. Dışarıya karşı hala mutlu bir ilişkileri varmış gibi gösteriyor olabilirler. Ama burada bir dengeler bozulmuş, uzaklaşma kartı söz konusu arkadaşlar. İki taraf hayatındaki insanla da birbirlerini yaralamışlar. Belki sizin ahınız tutmuş ve o insan tarafından ihanete uğramış da olabilir arkadaşlar. Böyle bir şey de var. Çünkü diyor ki bakın ben yaptım zamanında sana, seni böyle seçenek haline getirdim. Hayatıma bir başkasını daha aldım. Bir ihanette bulundum.
Ama şu anda kadersel olarak ilahi adalet tecelli etti. Ben de aynı durumu yaşıyorum dediği bir süreçten geçiyor arkadaşlar. Yani gündeminde ilişkisi var. Evliyse evliliği var ve orayla alakalı bir bitiş yaşaması söz konusu. Şu an burada eyleme geçilmiş ya da bir mahkeme kartı gelmedi. Dediğim gibi evleri ayırmış olabilir bu insanlar, yatağını ayırmış olabilir. Aralarındaki uyum tamamen bozulmuş. Fakat dışarıya karşı şu an rol yapıyorlar arkadaşlar. Ama fakat dediğim gibi araya üçüncü kişiler de girmiş olabilir yaşadığı ilişkisinde. Yani gündeminde şu an bu var. Kendi kabuğuna çekilmiş, yaralanmış ve herkese ne yaşadığını belirtmek, anlatmak istemiyor. Milleti kendine güldürmek istemiyor. Çünkü el alem ne der diye takan bir insan arkadaşlar. Ama size karşı da diyor ki ben sana verdiğim zararı telafi edeceğim. Bu da aklımın bir köşesinde ama şu an hayatında olup biten şeylerle uğraşıyorum. Dışarıya karşı rol yapmakla meşgulüm ama içeride her şey parçalandı. Burayı bir halletmem gerek dediği bir gündemi var arkadaşlar aklınızdaki insanın. Yani çok kurnaz, çok rol yapmaya meyilli bir insan ve etrafın lafına da çok bakan bir insan, öyle anlaşılıyor arkadaşlar. Peki bu insanın <clears throat> size karşı kalbinde neler var? Duygusu ne? Ya da herhangi bir duygu taşıyor mu size karşı? Neydi açılımımızın başlığı? Beni özlüyor mu diye sormuştuk. Bakalım size karşı ne hissediyor? Sizi özlüyor mu bu insan? Şu an kendi gündemiyle alakalı durumlar söz konusu hayatında ama bu süreçte bakalım kalbinde size karşı neler var? İlla ısrarla bu da gelmek istedi. Evet. Evet arkadaşlar. Aradığımız sorunun cevabı geldi. Kupa altılısı <clears throat> çok pardon. Geçmişe duyulan özlem kartıdır. Altında da romantizm geldi. Evet, bu insan sizi özlüyor arkadaşlar. Hem de çok özlüyor. Yaşadığınız romantik anları, birlikte geçirdiğiniz güzel vakitleri, duygusal paylaşımları çok özlüyor arkadaşlar.
Hemen bunu görünce heyecanlandım. Sorunun cevabını vermek istedim. Şimdi baştan okumaya başlayalım. Kalbinde size karşı ne var dedik. Arkadaşlar bu insan şu an yönünü sizden tarafa doğru dönmüş. O kadar böyle tutkuyla, enerjisi yüksek bir biçimde size gelmek istiyor ki. Ama kalkıp bir adım yok gördüğünüz gibi. Ayağını bir adım öne atmış ama gelme eylemi yok. Çok istiyor bunu. Çok istiyor. Neden? Çünkü diyor benim şifam sensin. Beni iyileştirecek olan sensin. Kalbim yaralandı. Hayatımda çok yara aldım. Çok darbe yedim. Çok zor durumlardan geçtim. Seninleyken sen bana hiç böyle şeyler yapmamıştın. Sen benim ruhuma şifa olarak gelmiştin. Kalbime şifa olarak gelmiştin. Huzuru ancak senin yanında bulmuştum ben. Şu an buna o kadar çok ihtiyacım var ki, gelip başımı göğsüne yaslamayı o kadar çok istiyorum ki dediği duygulardan geçiyor arkadaşlar. Kalbinde bunlar var. Size karşı tutkusal anlamda, tensel anlamda da çok yükselmiş ve yanınızda olmayı o kadar çok istiyor ki keşke gelebilsem diyor. Ama diyor ben zamanında sana karşı çok ego yaptım İmparator kartıyla birlikte. Bu ilişki ben nasıl istersem öyle yaşanacak dedim. Beni olduğum gibi kabul edeceksin dedim. Hayatıma başka birini aldıysam da sen de burada beni bekleyeceksin. İstediğim zaman seninle de görüşeceğim dedim. Ve her şeyin içine ettim diyor. Çok affedersiniz arkadaşlar. Şimdi ne yaptıysam, başıma ne geldiyse bu egomdan geldi. Bu kibrimden geldi. Böyle burnum yere düşse almayacak hallerimden geldi. Ben sandım ki çok güçlüyüm. Ben sandım ki seni kontrol altında tutabilirim. Bu ilişkiyi hala devam ettirebilirim. Hem hayatıma aldığım insanı hem senin hayatını aynı anda kontrol edebilirim sandım ama çok yanılmışım. Ne yaptıysam, ne kaybettiysem bu aşırı gururum yüzünden, öne eğilmeyen başım yüzünden kaybettim ve ben şu anda egomu mezara gömüyorum. Çünkü bana çok şey kaybettirdi, bana seni kaybettirdi dediği duygulardan geçiyor bir insan arkadaşlar. Demiştim ya az önce de <clears throat> gündeminde egosal durumlar var diye, hala birlikteliğinin sona ermek üzere olduğunu, ilişkisinin paramparça olduğunu kimseye göstermek istemiyor arkadaşlar. Ama size karşı, en azından size karşı egosunu toprağa gömdüm, mezara gömdüm. Sana bundan sonra ego ile yaklaşmayacağım diyor. Sana duygularımla yaklaşacağım, tutkularımla yaklaşacağım. Araya ego sokmayacağım. Her hareketi senden beklemeyeceğim. Sen ne kadar fedakarlık yapıyorsan ben de o kadar yapacağım dediği duygulardan geçiyor arkadaşlar. Bunlar kalbini okuyoruz. Ve diyor ki ben diyor aslında diyor seninle ilgili hayaller kuruyorum.
Kalbimde sen varsın, seni seçtim. Kalben seni seçtim ve hayalimde, düşüncemde bu ilişkiyi tekrar yeni baştan oluşturduğumu, bütün böyle hayal kırıklıklarını telafi ettiğimi düşünüyorum. Kalbimde bunlar var. Seninle böyle bir gelecek hayal ediyorum. Gelmişim işte her türlü imkanı sana sağlamışım. Sen de bana evet demişsin. Tekrar ilişkimizi yeni baştan kurmuşuz. Çünkü bunu yapacak gücü var bu insanın arkadaşlar. Bak büyücü kartıyla birlikte çıktı. Çok güçlü bir karakteri var. İstediği anda istediği her şeyi yapabilecek gücü var. Yeter ki istesin. Ama işte zamanında yanlış seçimler yapmış. Bundan da çok büyük dersler çıkarmış ve hala da çıkarmakta arkadaşlar. Ben diyor seçim yapmak zorunda kaldım. Yanlış seçim yaptım. Şimdi yeniden seçim yapmak zorundayım. Yine bir yol ayrımına geldim ve seçimimi senden yana yapıyorum. Kalbimde sen varsın. Duygusal anlamda da seni çok özledim. Seninle böyle romantik anlar yaşıyorum. Yaşamak istiyorum. Geçmişte yaşadıklarımızı da çok özledim. Ama burada bir mücadele var, bir çatışma var arkadaşlar. Hala aklıyla kalbi arasında gidip geliyor bu insan. Kendisiyle çatışıyor. Evet diyor, aklımla kalbim arasında sıkışıp kaldım. Belki bu sıkışma şundan dolayı olabilir. Size şu an hemen gelmek istiyor. Senin için egomu bile mezara gömdüm, öldürdüm. Artık böyle kibirli davranışlarda bulunmadan geleceğim. Seni çok özledim. Bir arada olmak istiyorum. Kalbimi iyileştirmeni istiyorum diyor. Ama şu an hayatındaki durumlardan ötürü, mücadelelerden ötürü de henüz harekete geçemiyor ve gelemiyor arkadaşlar. Bu yüzden de aklım ve kalbim arasında sıkışıp kaldım. Sürekli bir savaş halindeyim diyor. Çünkü hayatında bitirmesi, sonlandırması gereken durumlar var ve onu da nasıl yapacağını bilmiyor. Çünkü etrafa karşı mutlu aile pozisyonu vermiş, mutlu aile tablosu yapmış. Birdenbire şimdi yıkıldığını nasıl açıklayacağım? Maddi kayıplar vermeden bu işin içinden nasıl çıkacağım? Kafam bunlarla meşgul, kalbim seninle meşgul ve ben kafamla kalbimin arasında sıkışıp kaldım böyle. Zihnin cehennemindeyim, sürekli bir çatışma halindeyim diyor. Sadece diyor seni düşündüğüm zaman, sana karşı tutkusal anlamda yükseldiğim zaman kendimi iyi hissediyorum. Çünkü benim şifam sensin diyor arkadaşlar. Bu insan sizi çok özlemiş. Sizinle birlikte geçirdiği vakitleri çok özlemiş ve şu sıkışıklıktan çıkar çıkmaz kalbini, yönünü size çevirip gelip ilişkiyi tekrar toparlamak, tekrar eski günlere geri döndürmek istiyor arkadaşlar. Niyetinde bunlar var, kalbinde bunlar var. Yani seviliyorsunuz, özleniyorsunuz. Bu konuyla alakalı en ufak bir şüpheniz olmasın arkadaşlar. Şimdi bakalım, eylem soralım bir de. Aklınızdaki kişinin size karşı yakında en kısa sürede bir eylemi olacak mı? Aklınızdaki kişinin size en kısa sürede bir eylemi olacak mı? Aklınızdaki kişinin size en kısa sürede bir eylemi olacak mı?
Tılsım ikilisi kartı çıktı yine. Evet, değnek kralı, mutluluk, güç, sabretmek, tılsım onlusu, affetmek, tılsım kralı, kutlama. Arkadaşlar, şimdi bu insanın ikilemleri var demiştik ya, aklıyla kalbi arasında gidip geliyor. Şu an halletmesi gereken meseleler var falan. Hepsinin altına makas kartı çıktı. Ne yapacak? Bu ikilemlerini kesip atacak. Artık sonlandıracak. Net kararını vermiş bu insan. Kararı sizden yana, mutlu olmaktan yana. Çünkü mutluluğu sizde bulduğunu artık anlamış. Gezmiş, dolaşmış, farklı insanlardan farklı şeyler görmüş, geçirmiş. Ama sonunda mutluluğun sizde olduğunu, sizden kaynaklandığını anlamış bu insan arkadaşlar. Evet, size adım atacak, gelecek. Hatta niyeti de çok ciddi. Bakın tılsım onlusu geldi. Bir aile, bir yuva kurmak, köklenmek adına size gelecek arkadaşlar. Mutlu bir yuvamız olsun, sağlam. Tılsım kartları sağlam, güvenilir olmak anlamında da gelir. Tılsım kralıyla birlikte çıkmış zaten. Diyor ki ben gücüme kavuşur kavuşmaz. Şu an sabrediyorum, sabrettiğim enerjilerdeyim. Demiştik ya hayatında halletmesi gereken meseleler var. Ama ben bu ikilemlerden artık kurtuldum. İkili durumların hepsini de sonlandıracağım. İşte hayatımdaki meseleyi de bitireceğim. Kestirip atacağım. Ondan sonra sana geleceğim. Şu an sabır çalıştırıyorum. Her şeyi yapacak gücüm var ama şu an gelemiyorum. Geldiğim zaman da diyor senden af dileyeceğim. Senden belki eşim olmanı isteyeceğim. Evlilik düşünmeyen arkadaşlar için de birlikteliğimizin adını koymak ya da aynı çatı altında yaşamak da olabilir bu. Onu isteyeceğim. Af dileyeceğim senden ve bu beni affetmeni bekliyorum diyor arkadaşlar. Sana diyor adım atacağım ama işte tılsım kartları biraz böyle aniden olacak şeyleri değil de sabretmeniz gerektiğini, karşı taraf sabrediyor, sizin de biraz daha sabır çalıştırmanız gerektiğini ve bu sürecin biraz ağır ilerleyeceğini söylüyor arkadaşlar bize. Şimdi net olarak size ay ya da gün veremem. Dediğim gibi tılsım kartları ağır bir süreçten geçiyor. Ama biz en kısa zamanda olması niyetiyle kartlarımızı açtığımız için temennimiz de en kısa sürede hayatındaki problemleri halledip size gelmesi. Burada şöyle illa bir zaman vermem gerekiyorsa Ekim ayı gibi olabilir bazı arkadaşlar için. Öyle söyleyeyim. Maddi anlamda da güçleneceğim diyor.
Finansal sıkıntılar çıkmış ya enerji kartlarında. Şu an öyle bir durum yaşıyor ise veyahut da boşanma akabinde böyle bir durum yaşamayı öngörüyor ise kendimi maddi anlamda da güçlendireceğim. Sana ciddi bir teklifle geleceğim. Birlikte yuva kuralım diye geleceğim ve bu sefer çocuklarının babası olmaya geleceğim. Veyahut da eğer beni dinleyenler eril dinleyicilerimse, erkek dinleyicilerimse çocuklarının annesi olmaya olarak alsınlar burayı kendilerine göre. Yani sağlam, güvenilir bir insan olarak geleceğim. Tamamen senin yanında kalmak için geleceğim. Bana artık güvenebilirsin. Gitmeyeceğim yani bundan sonra. Gelgitlerim de olmayacak. Çünkü ne istediğimin farkındayım artık. Mutluluk sende, güç sende, huzur sende, şifa sende diyor arkadaşlar. Ve geldiği zaman da onu kabul edeceksiniz görünüyor arkadaşlar. Çünkü sevinç ve kutlama var burada. Çünkü sizden af dileyecek, ne edecek, ne yaparsa yapsın kendine bir şekilde affettirmenin yolunu bulacak. Ama şu an sabır çalıştırıyor ve sizden de sabretmenizi istiyor arkadaşlar. Aranızda bir iletişim yok ise bu süreçte bir iletişim kurulabilir. Belki sabretmeniz gerektiğini, bu durumu size açıklayıp biraz daha sabretmeniz gerektiğini size söyleyebilir arkadaşlar. Hiç iletişim kurulmuyorsa bile bilin ki o da kendi hayatında size kavuşmak için sabırla bekliyor. Sizin de bir müddet daha beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani bu insanın size net, güvenilir, kesin adımlarla eylemi olacak. Çünkü sizi çok özlemiş arkadaşlar. Çünkü mutlu olmaya ihtiyacı var. Mutluluğun sizde olduğunun farkında. Diyor ki geldiğim zaman birlikte mutlu olacağız. Birlikte kutlama yapacağız. Birbirimize kavuştuğumuz zaman bütün acılarımız son bulacak diyor arkadaşlar. Evet, bir de eril dişil konuşturma kartlarından alalım. Bakalım birbirinize ne söylemek istersiniz? Evet. Aklınızdaki eril enerji size ne söylemek ister? Dişil enerjiler için de seçeceğim arkadaşlar. Beni erkek dinleyicilerim de izliyor. Onların aklındaki de dişil enerjiler haliyle. Onlar bakalım ne söylemek isteyecek. Evet, erilin söylemek istedikleri. Seni seviyorum. İşte nokta atışı arkadaşlar. Senden çok hoşlanıyorum ve çekici buluyorum. Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Egoyu gömdüm diyor ama hala tamamen gömmemiş görüyorsunuz. Burada da karşımıza çıktı. Yani sizin tarafınızdan sevilmek onun hem çok hoşuna gidiyor hem de egosu yükseliyor. Ve kendisi de sizi seviyor. Direkt itiraf etti arkadaşlar. Başka çekmeme gerek var mı? Hadi bir tane daha çekelim.
Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet. Evet arkadaşlar, size karşı sorumluluklarının farkına varmış. Sevgisinin, aşkının da farkına varmış. Sen diyor benim emanetimsin. Seni kalbime de aldım, ruhuma da aldım, hayatıma da alacağım diyor. Ara ara diyor şu an zor zamanlardan geçiyorum. Kalbini kıracak tavır, davranış, sözlerde bulunursam lütfen beni affet diyor eril enerji. Peki dişiller ne söylemek istiyor? Bakalım. Dişil enerjiden de kart alalım. Bakın, çok büyük kartlar. Avucuma sığmıyor. Kısmet. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin. Evet arkadaşlar, dişil enerji biraz naz yapma modunda. Diyor ki beni isteyen çok kişi var diyor. İster gel ister gelme. Yani biraz daha beklersen beni kaçıracaksın. Ama yani içten içe ben de seni istiyorum. Tek istediğim kişi sensin ama bunu şu an sana gösterme niyetinde değilim. Biraz kaybetme korkusu yaşa diyen, stratejik düşünen bir dişil enerji var arkadaşlar. Çünkü eril ona çok çektirmiş, çok canını yakmış, araya başka insanlar sokmuş. Başka biriyle hayatına devam etmiş. Dişil enerji de bu süreçte dediğim gibi gerçekten de talipleriniz çok olabilir sevgili kadın dinleyicilerim. Bu süreçte onları değerlendirme aşamasında olanlarınız da olabilir. Ama kalbinizden yine de aklınızdaki kişi geçiyor tabii ki. Biz seninle ruhsal köklerimizin bir olduğunu biliyorum. Tamamlanma vaktimiz yakındır. Evet arkadaşlar, dişil enerji her ne kadar benim kısmetim çok, benimle ilgilenen başkaları da var dese de içten içe biliyor ki sen benim diğer yarımsın. Biz bir ağacın kökü gibiyiz. En yakın sürede kavuşacağız. Ben buna inanıyorum diyen bir dişil enerji var. Dişillerin inancı çok daha güçlü, çok daha sağlam arkadaşlar. Evet, bugünkü açılımımız da böyleydi. Hepinize şifa olsun diyorum arkadaşlar. Benimle danışmanlık için iletişim kurmak isterseniz açıklama kısmında Instagram adresimi ve mail adresimi bırakacağım. Oradan benimle DM yoluyla veyahut da mail atarak iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, açılımımız bütünün ve sizlerin en yüksek hayrına, hepinize şifa olsun. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diliyorum.